Doğru akım ve alternatif akım kaynaklarına şekillerdeki gibi bağlanmışlar. Doğru akım kaynağının gerilimi ile alternatif akım kaynağının etkin gerilimi eşit olduğuna göre lamba parlaklıklarını kıyaslayınız. Lambalar ve bobinler paralel bağlansaydı lambaların ışık verme durumunu inceleyiniz. Güzel soru. Şimdi burada V potansiyel farklı bir pilim var. Sabit. Buradaki V sürekli değişir, artar, azalır. Kutuplar değişir. Ama ben bunu doğru akım gibi düşündüğümde ona V etkin diyorum ve sabitliyorum. Bunlar eşitmiş. Yani şu adam 5 voltsa bunu da 5 volt al diyor. Peki doğru akım devresine bakalım. Bobin var, lamba var. Bunun direncine ben R desem. Şunun ohmik direnci var mı? Yani R'si var mı? Ne diyor? İhmal et diyor. Yani bu sıfır. Tel olma özelliğinden kaynaklanan bir direnci yok. Çünkü her telin bir direnci vardır. O zaman buradaki bobinin tellerinin şu telden hiçbir farkı yok. Direnci yok. Ben burada bir ohm yasası yazsam V eşittir akım çarpı direnç yazarım. Hayır hocam, burada bir de XL var. Bobinin indüktif reaktansı var. Bunu da yazmanız lazım diyor musun? Demiyorsun. Niye demiyorsun? Çünkü XL'yi nasıl açarım? Omega çarpı L ile açarım. Omega 2pi çarpı frekanstır çarpı L. Şimdi bizim güç kaynağımızın akım zaman grafiğini çizsek. IT grafiği. Bu doğru akım kaynağı. Bu hep sabit. Ya da voltaj grafiğini çizsek. VT grafiği. Hep 5 voltta sabit bu adam. Burada frekanstan bahsedebilir miyiz? Hayır, titreşim yok ki frekanstan bahsedelim. Frekans yoksa indüktif reaktans da yok. Doğru akım devresinde bobinin düz telden hiçbir farkı yoktur. O zaman sadece R'ye odaklanırız. Yani şu arkadaş. Peki gelelim alternatif akım devresine. Burada R var. Burada XL var. Burada bunu ihmal edecek miyiz? Etmeyeceğiz. Niye? Çünkü burası alternatif akım. Buradaki voltaj zaman grafiği sürekli değişkenlik gösteriyor. Ama hocam burada 5 volta sabitlemiştik. Hayır, o bir hesap kolaylığı için kullandığımız taktiktir. Sen burayı 5 volta sabitledin diye buradaki akım sabit dolanmıyor. Sürekli değişen akımın ortalamasını alıyormuşuz gibi yapıyoruz. Burada bir frekanstan bahsediyoruz yani. Frekans varsa XL vardır. Hem bu direnç var hem bu direnç var. Buradaki direnç ki ona dediğim gibi Z ile gösterdiğimiz empedans diyoruz. Bir sonraki dersimizin konusu daha fazla. V eşittir akım çarpı direnç yazdığımda şunu Z olarak düşün. Buradaki R'ye göre bu daha fazla. Çünkü bir de indüktif reaktans var burada. Her ikisine de burada 5 volt yazıyoruz. Bu küçük, bu büyük. O zaman burada akım büyük, burada akım küçük. Atıyorum tamamen. Burada 2 amperlik akım dolanıyorsa burada 4 amperlik akım dolanıyor diyebiliriz. Tabii ki bu sabit kabul ettiğim etkin akımdır. Lamba parlaklığı güçle alakalı. I kare R yapacağız. Lambalar özdeş olduğu için buraya lambaların R'si sabit her ikisi içinde. Kimin üzerinden fazla akım geçiyorsa onun gücü fazladır. Lamba daha parlaktır. Şu lambadan 4 amper geçiyor. O zaman ikinci devredeki lamba birinci devredeki lambadan daha parlaktır. Lambalar ve bobinler paralel bağlansaydı ne olurdu? Paralel bağlayalım. Doğru akım devresi, alternatif akım devresi. Doğru akım devresinde frekans diye bir şey olmadığı için burada XL diye bir şey olmaz. Sıfırdır. Burası bizim için düz teldir. Yani bu bobini dümdüz bir tel gibi düşünebiliriz. O zaman burada bu lamba yanmaz. Sebep? Çünkü kısa devre olur. Nokta potansiyel yap. Atıyorum 5 voltluk pilim var burada. Şurası 0 volt, şurası 5 volt. Bu 5 voltu taşı. Burada 5 var, burada 5 var, burada 5 var. Düz tel olduğuna göre burada 5 var, burada 5 var. Lambamız bir ucunda 5 volta sahip, bir ucunda 5 volta sahip. Potansiyel fark var mı? Yok. Potansiyel fark yoksa akım geçmez oradan. Bu lamba yanmaz. Peki alternatif akımda da kısa devre olur mu? Burası düz tel gibi davranacak mı? Davranmayacak. Bu alternatif akım, burada bir frekans var. Frekans varsa burada bir direnç etkisi var. Burada zaten direnç var, lamba var. Yani şöyle iki tane direnç çizsem yine doğru akım devresi olsa bu adam kısa devre olur mu? Olmaz. Üstte de direnç var. Boş tel değil ki. Bu da boş tel değil şu an. Alternatif akım devresinde bu adam şu an boş tel değil. Onun direnç etkisi var. Dolayısıyla bu lamba yanar. Lambaların ışık verme durumunu incelemiş olduk. Alternatif akımdaki yanacaktır. Diğer arkadaş sönecektir. Bobinde unuttuğumuz soruları